Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün paylaşmış, yani dün paylaşmış olduğum videoda biraz gözyaşlarımı tutamamıştım. Kusura bakmayın. Bir dolmuşluk vardı artık aslında. Ve o yüzden de aslında kestiğim bir videoda olmuştu ama devamını duymanızı istemedim. Aslında insanların beni yanlış anlaması değil de gerçekten Rabbimizi yanlış anlamalarıydı beni üzen. Bunu da buradan tekrardan söylemek istiyorum. Ve yeniden yine yine bir şekilde yolumuza devam edelim, anlatmaya devam edelim. Önüme harflerimi aldım. Arka fona doğa içinde bir kadın resmi koymamı istediler ve bu resmi seçtiler. O yüzden bu resmi seçtim. Nedenini bilmiyorum. Sizlerle birlikte ben de okurken öğreneceğim. Bakalım ne anlatıyorlar bizlere. Öncelikle hoş geldiniz. Sizlere bugün kainatın içindeki gizemlerden bahsetmek istiyorum. Neden böyle bir konu seçtiniz? Neden böyle bir başlık attınız diyeceksiniz. Ama gerçekten sizler bunları öğrenmelisiniz. Şimdi onlar diyecekler ki Eda Hanım, nereden buluyorsunuz bu bilgileri? Hangi kaynaktan, hangi kitaptan okuyorsunuz diyecekler. Onlara de ki hakikatin katından gelen bilgileri sizlere kalbimle onaylayıp aktarıyorum. Şayet inanmıyorsan, şayet içinde şüphe oluşuyorsa hiç dinleme derim. Çünkü anlatacaklarım hakikatin katından geliyor ve hakikatin katında şüpheye yer yoktur bil isterim. Karmaşık durumların olduğunun farkındayız. Özellikle ülkenizin içinde herkesin farklı bir şeyler söylediğini, her gün farklı değişik bir olayla uyandığınızın da farkındayız. Ama hiç sordunuz mu kendinize? Kainatın neresindeyim? Tam olarak ne yapıyorum burada ve görevim ne diye hiç sordun mu bunu kendine? Fazlasıyla hayal kırıklıklarından bahsedeceğim bir video olacak yine. Öncelikle kainatın yaratılış fıtratını zaten az çok anlamışsınızdır. İnsanoğlu kainatın yaratılış fıtratını anlayamadığı gibi kendi yaratılış fıtratını da anlayamamıştı. Özellikle sizlere neden kainatın gizemlerini anlatacağımı da söylemek isterim. Kainatın içi sır dolu bir hazine olduğunu düşünün. Ama bu hazineyi bir maddi kazanç ya da değer olarak düşünmeyin. Hakikatin katındaki hazine içinde bilgiler, ilimler, öğretiler, faziletler bulunduran demektir. Maalesef onlar yine anlamayacaklar ama bizler anlatmaya çalışalım.
Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Kainatın içinde yok olmak nedir bilir misin? Ya da var olmak nedir bilir misin? Sence ölmek midir yok olmak? Yoksa dünyaya gelmek midir var olmak? Ruhunla, bedeninle, kalbinle evrenin tam ortasındayken kendini bir bilinmezliğe atıyorsan sen kainatın yokluğunu seçmişsindir. Ama kalbinle, ruhunla evrenin her yerini gezip, her noktasını görüp, her noktasından bir şeyler öğreniyorsan sen kainatta var olmuşsundur. Ve insan, sen yeryüzüne, dünyaya, kainata, evrene varoluşunu anlamak için gönderildin. Dünyayı güzelleştirmek için gönderildin. Onlara de ki Eda, Allah hiçbir şeyi kusursuz yaratmadı değildir. Kusurlu yaratılmıştır ki eksikliklerini sizler de tamamlayın. Kusursuz olmasını isteseydi mutlaka kusursuz yaratırdı. Ama şöyle düşün. Kusursuz olsaydı emek nerede olacaktı? İrade nerede olacaktı? Kusursuz bir şeyi düzeltme çaban nerede olacaktı? Onlar şaşkınlıkla dinliyorlardı bu söylediklerimi de. Ama hakikatin gerçeklerini anlatmaya devam edeceğiz. Özellikle insanlara şunu söyle. Kainatı çözebildin mi? Bu evrene evlenmek, doğur, doğurmak, ölmek için geldin, değil mi? Yemek, içmek, giyinmek, gezmek, tozmak, sosyal hayatı yaşamak için geldin, değil mi? Sence bu kadar basit miydi kainatın sırları? Kainatta var olmak sence maddesel aleme takılıp asıl olanı, ruhu unutmak mıydı? Şimdi garip garip dinliyorsunuz bu söylediklerimizi. Ama gerçekten ister inanın ister inanmayın bunları Eda değil bizler okutuyoruz ona. Onun sadece bir aracı olduğunu hala idrak edemeyenler var. Hala bu durumu basit bir durum sananlar var. Keşke hakikati gösterebilseydim sizlere. Keşke hayal kırıklığınızı görseydim. Çünkü sizler büyük bir gafletin içindesiniz. Defalarca söylüyoruz gafletin içinde olduğunuzu. Çünkü sizler iyi konuşunca hiçbir zaman anlamadınız. Ne zaman ki sizlere korku veren cümleler söyledik, işte o zaman hakikati anlamaya çalıştınız. Başınıza gelmeden anlamadınız. Olmadan yadırgadınız. Kendinizce haklı sebepler oluşturdunuz, bahaneler sundunuz ama kimseye kendi penceresinden bakmaya çalışmadınız. Kainatı anlayın. Onu bulmaya çalışın. Kainatı anladığında hakikati anlamış olacaksın zaten. Kainatta baktığın her şeyde hakikati göreceksin. Bazen bir kuşun kanat çırpışında, Bazen bulutların ahenkle dans edişinde, bazen yağmur tanesinin yere düşerken verdiği sesin huzurunda. Ama basit geliyor değil mi bu anlatımlar? Yakışmıyor hakikate. Çünkü sizler alışmışsınız üstü kapalı kelimelere. Basit ve küçük şeylerde hiçbir zaman huzur ve mutluluk aramamışsınız. İşte sen insanoğlu, küçük şeylerde bile mutluluk bulabiliyorsan sen hakikatin sesini duymuşsundur. Küçük şeyleri bile kendine saray ediniyorsan, saray senin için altınlardan mı olmalıydı? Bizim için saray, içine sığamadığın, gezdikçe bitmeyen o koskoca evin kıymetini bilmekti. Ama onu da anlamadı insanoğlu. Onlara ne anlatsak, ne söylesek anlamayacaklar ama bizler yine de görevimizi icra edelim. Onlara tebliğimizi yapalım. Onlar duymadık demesinler, işitmedik demesinler, hakikati kimse bize doğrusunu anlatmadı demesinler, yine hakikate iftira atmasınlar. Demesinler ki sen bizleri neden uyarmadın Rabbim, sen bizimle değil miydin demesinler. Onlara de ki Eda, Rabbin seni hep uyardı ama sen onu duymak istemedin. İşine geleni yaptın, bahanelerin arkasına sığındın, kendinden başkasını görmedin. İşte sana söylüyorum şimdi. Hala anlamıyorsan sadece kalbine şunu sor. Ben kainata niçin geldim? Neden gönderildim? Amacım nedir? Nedenim nedir? Hiçliğim nedir? Bunu sor kendine. Çünkü sen hiçliğin kadar varsın kainatta. Evrende bir zerresin, hatta nokta bile değil ama o kadar büyüttün ki kendini, bizler bile hayretle izledik sizleri. Kendinden başka hiçbir canlıya saygı duymadın. İnsanları aşağıladın, hayvanları öldürdün, bitkiyi katlettin. Katlettin diyorum. Çünkü bitki de canlıdır. Unuttun mu? Onlar anlamayacaklar Eda. Özellikle onlar bir kitaptan bunları okuduğunu sanacaklar. Boş ver, onlar öyle sansınlar. Ama hakikat her şeyi bilen ve görendir. Sen sadece bunu hazmetmek istemiyorsun. Belki bir gün hazmedersin. Hoşça kalın.